Hiç merak ettiniz mi karşınızdaki insan aslında ne düşünüyor, bir sonraki hamlesi ne olacak diye? İşte bugün James W. Williams'ın kitabından yola çıkarak tam da bu soruların peşine düşeceğiz. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir satış görevlisi sizi bir şeye ikna etmeye çalışırken ya da bir arkadaşınızın gerçekte ne hissettiğini ne kadar kolay anlıyorsunuz? Bu konuda kendimize ne kadar güvenebiliriz? İşte bugün bu sorunun cevabını arıyoruz birlikte. Peki, bu işin şifrelerini nasıl çözeceğiz? İşte yol haritamız. Önce gözlemin gücünü konuşacağız. Sonra bedenin ve zihnin sırlarına dalacağız. En sonunda da tüm bunları nasıl etik bir şekilde kullanırız ona bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Ama bakın, bu yolculuğa başlarken altını kalın bir çizgiyle çizmemiz gereken bir şey var. Bu bilgilerin amacı asla başkalarını kontrol etmek, manipüle etmek değil. Tam tersi, kendimizi bu tür manipülasyonlara karşı korumak ve kendi niyetlerimizi çok daha net bir şekilde ifade edebilmek. Yani buradaki etik pusulamız çok net. Bu beceriler başkalarını ezmek için değil, aksine fikirlerinizi duyurmak, işbirliği yapmak, daha adil bir iletişim ortamı yaratmak için bir araç. Kitabın dediği gibi amaç yukarıya ulaşmak. Tamam, teori bu kadar yeter. Şimdi pratiğe geçme zamanı. İlk durağımız kelimelerin söyleyemediklerini fısıldayan o sessiz dil, beden dili. Gelin bakalım bu konuşulmayan sinyaller bize neler anlatıyor. Bir gülümsemenin gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu anlamanın en basit yolu gözlere bakmaktır. Duchenne gülümsemesi diyorlar buna. Gerçek bir gülümseme sadece ağzı değil, göz kenarlarındaki o minik kasları da harekete geçirir. Hani o kaz ayakları dediğimiz şey var ya, işte onlar samimiyetin en net işareti. Aynı şekilde birinin kollarını nasıl tuttuğuna bir bakın. Bu duruş sanki bir kapı gibi kişinin sohbete açık mı yoksa biraz daha kapalı mı hissettiğini bize gösterebilir. Ama burada çok önemli bir uyarı var. Bu ipuçlarından sadece birine takılıp kalmayın. Yani kollarını kavuşturmuş biri sadece üşüyor da olabilir, değil mi? Savunmada olmak zorunda değil. Asıl olay bu sinyallerin bir bütün olarak ne anlattığına bakmak. Yani sinyal kümelerine odaklanmak kilit nokta. Peki bedenin o sessiz dilini çözdük diyelim. Şimdi sırada ne var? Buzdağının görünmeyen kısmı, yani zihnimiz. Bizi farkında bile olmadan harekete geçiren o psikolojik itici güçler neler? Hadi biraz daha derine inelim. Sınırlı sayıda üretilen o ayakkabıya ya da sadece bugün geçerli bir indirime neden bu kadar çekildiğinizi hiç düşündünüz mü? Cevap çok basit. Kıtlık etkisi. Bir şey nadirse beynimiz otomatik olarak onun daha değerli olduğunu düşünüyor. Bunu reklamlarda her yerde görürsünüz, değil mi? Stoklarla sınırlı, son gün gibi ifadeler. Hepsi bizim o kaçırma korkumuzu oynuyor ve hızlıca karar vermemizi sağlıyor. Sıradaki psikolojik aracımız ise sanki bir fikrin tohumunu ekmek gibi bir şey. Ön hazırlama, yani priming. Yani bir konuyu doğrudan açmadan önce ilgili kelimelerle, görsellerle zihni o yöne doğru yavaşça hazırlama sanatı.
Mesela diyelim ki eşinizle çocuk sahibi olmak gibi büyük bir konuyu konuşacaksınız. Pat diye konuya girmek yerine birkaç gün boyunca arkadaşlarınızın o sevimli bebeklerinin fotoğraflarını göstermek, ne kadar tatlı olduklarından bahsetmek, işte bu o büyük konuşma için zihinsel bir zemin hazırlamaktır. Ön hazırlamanın gücü tam da bu. Ve bazen ikna sanatı sadece doğru kelimeleri seçmek kadar basittir. İşte kitapta geçen o sihirli beş kelime: sen, çünkü kişisel hissettirir. Çünkü mantığa bir kapı açar, bedava, kim karşı koyabilir ki? Anında sabırsızlığımızı okşar ve yeni merakımızı gıdıklar. Şimdiye kadar gözlem yapmayı ve zihnin çalışma prensiplerini anladık. Harika. Peki şimdi ne yapacağız? Tüm bu bilgileri bir araya getirip etik çerçeveden çıkmadan nasıl daha ikna edici olabiliriz, ona odaklanacağız. İşte şimdi ikna sanatı başlıyor. Bu psikolojide yüzüne kapı çarpma tekniği olarak bilinen çok klasik bir yöntemdir. Şöyle işliyor. Önce reddedileceğinden neredeyse emin olduğunuz büyük bir iyilik istiyorsunuz. Karşı taraf hayır deyince de asıl istediğiniz o daha küçük, daha makul taleple geliyorsunuz. İlk isteğin yanında bu ikinci talep o kadar mantıklı görünüyor ki kabul edilme olasılığı birden fırlıyor. Bir diğer etkili yöntem de hayır deme seçeneğini denklemden çıkarmak. Bu biraz N L P yani nörolinguistik programlama taktiği. Bu akşam yemeğe gidelim mi diye sormak yerine, ki bu evet ya da hayır cevabı gerektirir, bu akşam yemeğe nereye gidiyoruz diye sormak, karşı tarafın zihnini gidip gitmeme kararından alıp nereye gideceğimiz kararına odaklıyor. Bu ince çerçeveleme eveti adeta varsayılan seçenek haline getiriyor. Peki, bu kadar çok şey konuştuk. Gözlem dedik, zihin dedik, ikna dedik. Bütün bunlardan çıkarmamız gereken en temel ders ne? Sonuçta insanlara anlama ve ikna etme becerisi iki ucu keskin bir bıçak gibidir. Bu bıçağı ne yapacağınız tamamen size kalmış. Bir cerrahın elindeki hayat kurtaran bir neşter mi olacak yoksa bir saldırganın elindeki bir silah mı? Bunu belirleyen tek şey sizin niyetiniz. Bu gücü insanlarla bağ kurmak için mi yoksa onları manipüle etmek için mi kullanacaksınız? Karar sizin. Artık bu araçlar sizin elinizde. Asıl soru şu, onları nasıl kullanacaksınız? Unutmayın, iyi bir gözlemci olmak sadece başkalarını anlamakla ilgili değil. Aynı zamanda kendimizi de daha iyi tanımamızı sağlar. Ve bu da daha derin bağlara, daha net bir iletişime ve sonuç olarak çok daha anlamlı bir hayata açılan bir kapıdır.